Çatal bıçak çıkaranlar.
Beyaz peçete, kumaş ama.
Artist ya. O bir kere değişmezdi yani. O evde o tost yapılır, çantana koyulurdu. 6 saatte o bir forma bürünürdü böyle. Telli telli yerdin onu.
<laughs> Ya ben bir kere o cam fanuslarda şeyi unutmuşum abi. Yeşil zeytin ve domates. Tamam mı?
<laughs>
O cam fanusun içinde kalmış. Ben yemişim böyle artık suları akmış bırakmış. Onu 1,5 hafta sonra arabada bir fark ettik. Arabada bir koku, bir koku var ya. Ne iğrençti ya. Çok kötüydü ya.
Benim öyle şeyi anlatmış mıydım ben? Eskiden üniversite zamanları, hızlı zamanlarım. Canım burger çekti. Ama ölüyorum. Bizim de orada arabalı var. Arabalıdan sipariş verebiliyorsun. Çıktım böyle sote, gizliyim. Canım çok çekti. Gittim arabayla, ayıptır söylemesi, aldım. 2 tane de tek Whopper'ımı ne almıştım. İçinde de onların biliyorsun böyle yüz yuvarlak CD gibi soğan koyarlar bazen böyle kalınlığı bu kadardır.
Ha, ha.
Öyle 2 tane de soğan var. Arabayı bizim evin alt mahallesinde ara sokağa koydum. İçinde löp löp yiyorum böyle ama camlar mamlar kapalı, hani kimse de gör. Evde de kızıyor ya aileler. Böyle yiyeceğim, eve döneceğim yani. Derdim o. Arkadaş yedim yedim ama burama soğan düşüyor, burama ketçap dökülüyor falan. Böyle buralarım ıslanmış, o kadar lezzetli geliyor ki. Arkadaş ikincisinin yarısındayken arabanın camına birileri vuruyor. 4 tane kız. 3 ya da 4 hatırlamıyorum. Bizimkiler oradan yürürken görüyorlar. O zaman da aralarından bir tanesini yürüyordum böyle, flörtleşiyorduk. Aa Tuğkan ne yapıyorsun falan. İyi dedim sen ya. Elimde böyle <laughs> mayonez ketçap var ama. Bindiler mi arabaya? Ama içerisi ölüm soğan kokuyor.
Kokuyordur orayı.
Yanımda o benim böyle hafif flörtleştiğim kızın yüzü ekşidi. Böyle bir morali bozuldu. Bir şey de diyemiyorlar. Allah'ım o nasıl içimde kalmıştı o yemeğin. Mideme oturdu ya. O koku da 2 gün 3 gün geçmedi o arabadan. İğrenç bir anıdır ama.
Abi
Abi ikram etseydin kokmazdı onlara.
bizim orada bir hamburgerci vardı, tamam mı? Çok seviyorduk ama yedikten sonra böyle bir şey olursa <clears throat> böyle bir ağzından bir çıkar ya. Onu yedikten sonra onu <clears throat> puf.
Ona bıflam oğlum o işte.
O pufu yaptı mı öyle bir koku gelirdi ki yani kus, harbi kus yani iğrenç. <laughs> Ondan sonra biz arkadaşlar dedik lan bugün erkek erkeğiz bir şey olmaz. Abi yedik. Ondan sonra <laughs> kızlar çağırdı, buluştuk. Aynı arabayla gidiyoruz işte, arkadaşın evinde buluşacağız.
Hayır, kimse geğirmemeli.
Aynı arabadayız. Benim arkadaş, hayır benim arkadaş birden böyle yaptı.
Kimse geğirmemeli.
Puf yaptı. <laughs> Araba bir koktu amına koyayım var ya.
Ha bir de o aynı şeyi yiyene kokmaz. Yemeğini öldürür ya o bir de. Yani atıyorum ıslak hamburger yiyorsun. İçinde şey var. Sarımsak var. O yemeğine var ya o zulüm zulüm amına koyayım, işkence.
İğrençti ya. Çok komikti ama çok gülmüştüm ya. Bir de şey yapıyor onu yapan arkadaş.
Bir de böyle
Bu koku ne ya falan yapıyor.
De sürekli alttan baskı yapar ki yanındakine hani böyle yüzüne bakarak o gıflamaman lazım.
Of.
Bir o gıfladıktan sonra bir tutarsın kendini böyle ağzını açmazsın hiç. Sonra biri tepki verir. Abi bu ne ya amına koyayım falan diye. Hep travma bunlar.
<laughs> Of ya. Bu niye şey olmuyor ya?
Ne olmuyor ya? Mert yerim bak ya. <laughs> Yeter ya.
<laughs> Bekliyorum abi şu an. Vallahi bekliyorum.
Kaçta şu an?
Bitti indirme. Disk de kullanmıyor.
E tamam. Sakin. Girer.
Bak gösteriyorum.
Adam yetişsin diye hikayesini uzatmaya çalıştı.
Elton hoş geldin.
Değil mi?
<laughs>
<laughs>